Allah Azze ve Celle okunmasıyla ibadet olan alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim'i mikrodan makroya, zerreden küreye, bütün kainata tahakküm altına aldığı bilgeliğiyle, kudretiyle, ilmiyle kuşattığını bize sunuyor. Birçok ayet o yüzden imana götüren kapı olarak önce gönül gözüyle, zihin gücüyle, ruhun idrakiyle okumayı bize öğütlüyor. Yani doğaya baktığın zaman, tabiata baktığın zaman şu sıfırdan bir başla. O yüzden İkra ayetinin hemen peşindeki yol haritası Bismi Rabbikellezi halak üzerinden oluyor. Yani oku ama neyi oku? Yani magazin oku denmiyor elbette ki. Fiskos gazeteleri de oku denilmiyor elbette ki. Ve fi enfisukum efela tubsirun ayetince bir nefsinden başla okumaya. Nedir bu ellere ayak? Nedir bu gözlere verilen ahenk? Bütün kainattaki şu temaşa edilen eserlerin arkasındaki müessere seni götürecek olan bakış açısını bir yol haritasıyla bul diyor. Kur'an-ı Kerim'de o yüzden bütün peygamberlerin tebliğatının başında önce yerin, göğün ve bu ikisi arasında bulunanlarla bütün kainatın oluşumunun, yani bizim sürekli gördüğümüz için rutinleştirdiğimiz, alışa geldiğimiz olağanüstü işleyişi tefekkür etmeye sevk ediyor. İnsan bunları tefekkür ettiği zaman da şu ağaçlara yeşil yaprağı, kenarlarda kuru yaprağı, şu toprakların içerisinde aynı konumda farklı bitkileri, aynı ağaçta farklı lezzetteki meyveleri takdir eden gücün bilgeliği karşısında zaten mecbur yaratıcıya dönme ihtiyacını duyuyor. Çünkü bütün kapılar tek bir yere götürüyor. Bütün eserlerde mutlak kudret imzası bulunan zata, Allah'a. O yüzden peygamberlerin en önemli ve ilk tebliği aklı kullanmak üzeredir. Ve kavlu lev kunna nesma'u ev na'gilu ma kunna fi ashabis seyir. Cehenneme girenlerin cehenneme girişlerinin ilk sebebi ise akıllarını kullanmamaları olmuş olacaktır.